Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben böyle bir yürüyüşe çıktım arkadaşlar. Bugün hava bir bozuk İstanbul'da. Ee, şöyle yine böyle Millet Bahçesi'ne geldim. Uzun zamandır neredeyse on beş yirmi günden bir gelemiyordum. Çünkü bir ara Zonguldak'a gittim. Şöyle göstereyim burası, buralarını size. Artık biliyorsunuz mevsim kışa doğru gidiyoruz. Kasım ayı, sonbaharın son ayı. Buradaki yerdeki şeylerin rengi bile ne kadar değişmiş görebiliyor musunuz? Buradaki bitkilerin dipleri kazılmış, hazırlanmış, kışa hazırlanmış bir güzel. Yeşil olanlar bunlar kışın da e, yemyeşil kalan e, çiçekler sanıyorum bunlar. Değişik değişik çiçekleri var böyle çünkü. Şöyle yürüyüş yaparken sizlere de küçük bir vlog çekmek istedim. Şöyle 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 göstereyim. Çok güzel yerler. Yürüyüş yapmak için çok ideal. Şu an çok da sakin. Ee, öğlen saatine geliyor ama hava çünkü bozuk. Her an yağmur yağabilir. Arada böyle bir e, çileme yapıyor ama henüz yağmur falan yağmadı ama iki üç gün yağmurlu gösteriyor İstanbul'u. İnşallah yağar. Allah'ım inşallah bol rahmetini versin. Çünkü yağmur artık bekliyoruz arkadaşlar. E biliyorsunuz kurak çok fena, yaz kurak geçti. Ya İstanbul'un da seksen günlük bir suyu kaldığını söylüyorlar. Çok kötü bir şey bu. İnşallah Allah'ım rahmetini verir. Bolca yağmur yağar. Bekliyoruz yani. Allah'ın dediği olur her zaman. Allah ne derse o olur. Ama gittikçe küresel ısınma malum biliyorsunuz. Hep dediler ama hiç kimse inanmadı. Hiçbirimiz inanmadık neredeyse. Her türlü şey etkiliyor biliyorsunuz. Küresel e, ısınma var. Bu da e, malum havaların, karların, yağmurların yağmamasını artık gösteriyor. Yağ, yağmayarak gösteriyor zaten. Evet arkadaşlar, şöyle size sarı sarı papatyalar gösteriyorum. Kış papatyaları açmış harika bir şekilde. Ay canım benim, göl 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 bir tanem benim, korkma korkma korkma. Ay canım benim. Şöyle şöyle bir dut ağacı var bu millet bahçesinde, kocaman, devasal. Yazın bayağı bir dut olmuştu bunun, buralara dökülüyordu. Şöyle karşımızda yağmurdan korunmak için çok güzel veya güneşten korunmak için banklar var. Harika yani, çok güzel yapılmış, gerçekten güzel düşünülmüş. Ee, İstanbul kalabalık da olsa bugün burası bayağı bir e, boş. Çünkü hava bozuk olduğu için kimse herhalde cesaret edememiş. Bayağı bir rüzgar, bu geceden beri müthiş bir rüzgar vardı.
Ben sizlere vlog çekeyim istedim. Yürüyüş yaparken önce yürüyüş yaptım. on bin adıma yaklaştım. Bu da yan değişik bir e, bitki biliyorsunuz. Bunu da biliyorsunuzdur. Böyle bak yapılmış yani güzel şeyler yapılmış, düşünülmüş. Tabii ki insanlarımız çok da güzel kullanmıyor ama bu sarı papatyalara bayıldım. Çok güzeller. İnsanın içi açılıyor böyle kışın böyle papatyalar görmek de güzel ya. Hep papatya bahçesi olmuş böyle. Yakında e, Nisan ayında İstanbul'da laleler başlar. Renk renk laleler. E, laleler olduğu zaman da ben mutlaka sizlerle paylaşacağım. Çok güzel e, renk cümbüşü oluyor. Her türlü her renk lale. Bu da benim kedim. Kedimizle geziyoruz değil mi? Oy bunun güzelliğine bak sen. Bunun güzelliğine bak sen. Oy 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 oy. Oy benim güzelim. Burada herhalde evcil yani çok yabani değil. Bak sevdirdi kendini. Ee, şu tarafta hep yemekleri, yiyecekleri var. Oralara yani ben göstermeyi de çok sevmiyorum ama e, onlara bir sürü gelirken gelmeden önce burada bayağı hayvanlar var. Gelirken şey getiriyorum. Mama ve su getiriyorum. Var kapları var. Hep yerleştirmiş. Onlar da düşünülmüş. Yani boş değil, dolu. Herkes çok sağ olsun o kadar iyi besliyorlar ki hayvanları. Bunlar kargalar. Bakın arkadaşlar. Ay bir tane de orada var. Ne oldu? Ay sen çok tatlısın. O da gri beyaz. Bu siyah beyaz. Bu Beşiktaş'ta herhalde büyük ihtimal. <laughs> Oo, sen Beşiktaşlı mısın? <laughs> Arkadaşlar böyle bir vlog çekeyim istedim sizlere. Böyle yerlere gittiğim zaman böyle içimden geliyor. Çok güzel. Her zaman yemek olmaz. Her zaman e, yemekle ilgili videolar olacağına arada böyle değişiklik her zaman iyidir arkadaşlar. E, ben yine de Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar diyeyim ben sizlere. Mutfakta değilim ama e, her şey gönlünüzce olsun. İnşallah izlersiniz. Yani az da olsa lütfen izleyelim birbirimizi. Saygı gösterelim. Beğeni atalım, atalım. Güzel yorumlar yazalım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.